Evet Osman, Sapanca Spor'u aldınız, buraya kadar getirdiniz. Şu anda Sapanca Spor'un son maçı, yani Bal Ligi'ne çıkış maçı. Bu konuda neler söyleyeceksin?
İnanan Sapancalı çocuklarımızı bir araya topladık. Tabii bu başarının en büyük etkenlerinden bir tanesi. Kendi köyünün çocukları her ne olursa olsun, her olumsuzlukta senin yanında olur. Başka zaman başka bölgelerden alınan insanlarda, çocuklarda yani problemler yaşanabiliyor. Ama kendi çocuğun olduğu zaman bağırabiliyorsun, çağırabiliyorsun, alabiliyorsun. Her futbol kulübünde problem yaşanıyor. Bunları biliyorsunuz. Ama biz her ne olursa olsun bu birliği bozmadık. Buraya kadar geldik. Sahada seyredenler görüyor zaten. Gol atıldığı zaman bütün seyircisi dahil sahanın içindeki her futbolcunun sevinmesi bu birliğin ne kadar güçlü olduğunun göstergesi. Bugün inandık, başardık.
Yani inandık, başardık diyorsun.
Bizden hariç kimse inanmamıştı başlarken. Biz ilk baştan beri bunu biliyorduk. Söyledik. Biraz içten de olsa gülündü bize. Ama zaman ilerledikçe, galibiyetler geldikçe bu sefer dikkatleri üzerimize çekmeye başladık. Playoff için de aynı şey söylendi. Playoff'ta puan alamaz dendi Sapanca Gençlik için. Fakat biz lider bitireceğimizi söyledik. Bazı olumsuzluklar yaşadık. Kırmızı kartlar gördük 3 tane. Ana oyuncularımızı oynatamadık. Ama yine de yenilmedik. Kocaeli galibiyetiyle tekrar başta ismimizi yazdırdık. Ve tabii ki son maça kalmıştı iş. Hendek Spor'un oyuncularının takımını terk etmesi sonucu pek adil bir maç olduğunu söyleyemem o maç için. Yani bize yapılan eforun kesinlikle hiçbir tanesi orada yapılmadı. İlk maçta biliyorsunuz 90+1'de mağlubiyetten kurtulmuştu Kocaeli. Bu maçta çok rahat bir galibiyet aldı.
Yani Yeni Hendek Spor son maçında Kocaeli'ne torpil mi geçti diyorsun?
Torpil geçti diyemem. Demin baştan söylediğim gibi eğer bütün oyuncular Hendek Gençlik camiasının oyuncuları olsaydı, o yörenin çocukları olsaydı hiçbir tanesi gitmeyecekti. Ve o maça yine bize çıktıkları gibi çıkacaklardı. Bizde o var. Ne olursa olsun bu çocuklar buradalar, hiçbir yere gitmiyorlar, gidemezler de zaten. Hepsi bizim kardeşimiz. Biz onlara oyuncu gözüyle bakmıyoruz, kardeş gözüyle bakıyoruz. Onlar da bize abi gözüyle bakıyor. Sonuçta ortada.
Bugünkü maç için de bir söz alabilir miyim?
Bugünkü maça hazırlığımızı yaptık. Yani 2 hafta önceden biz hazırlığımızı yaptık. 2 hafta dediğim hiçbir oyuncumuz sakat değil.
Sakat oyuncu tam takım çıkacak değil mi?
Tamamen eksiksiz çıkıyoruz maça. Biliyorsunuz bir olumsuz olay yaşandı. Biz kampımızı yapmıştık, kamptaydık. Gereken bütün hazırlıklar yapmıştı, seyirci hazırlanmıştı, otobüsler yarı yoldan geri döndük. Sahanın içine girdik ve Bilindiği gibi hakem camiasının atanmadığı söylendi. Bu biraz moralimizi bozdu. Ama yine toparlandık. Çocuklara psikolojik destek yaptık, konuşma yaptık. Şu anda hazırız. Kesinlikle alacağıma inanıyorum maçı.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet hocam, bugün oynayacak maçla ilgili kısa görüş alabilir misiniz sizden?
Tabii ki ilk evvela dostça bir maç olmasını diliyoruz. Biz Akyazıspor olarak gayet iyi bir şekilde hazırlandık, geldik buraya. Sapanca Spor'a da başarılar diliyoruz. İnşallah hak eden kazanır. Dostluk içinde güzel bir maç olur diye diliyorum. Ben de teşekkür ettim.
Teşekkürler, başarılar.
Sağ olun.
Maçta inşallah iki ilçe arasında pek sıkıntı yaşanmayacak. Bazen tabii ki seyircilerin zaman içerisinde zapt edilmiyor. Biz de tasvip etmiyoruz zaten bu olayı ama oluyor. Yani bu bize değil, her yerde oluyor. Gittiğimiz yerlerde biz de artık bazen. Bazen benim seyircimle ilgili çok speküle ediyorlar. Karasu'da Sapanca Spor dağlardan geldi ama hiç kimse yazmıyor.
Kulüp başkanı olarak her iki takımda başarılar diliyorsunuz.
Her iki tarafa da başarılar diliyorum. Tabii ki. Futbol kardeşlik demek.
Biz de başarılar dileyelim.
Evet.
Bir yandan devam ediyor sevgili izleyiciler. Bir yandan devam ediyor. Geliyor. Çok da güzel bir bu seyircileri istiyoruz. Buna hoş görüntüler bir daha bir korona gibi yine milli kalecimiz şu anda tribünlerin dışına atıldı. Sevgili izleyiciler, oyun yeniden durdu. Beraberlik devam ediyor ve Sapancalı futbol severlerin bulunduğu tribünde yine kontrol edilemeyen bir öfke yine sıkıntıya yol açıyor. Dedim ya, futbol sadece futbol değil. Futbol mücadeledir. Kıyasıya çekişilir. Buna futbol dostluktur. Kıyasıya çekişilir. Biz sizlere o dostluğu en güzel görüntülerini sunmak için burada olacağız ve bunu Tek Kapoğlu'yla sevgili Berat Kılıç. Bu görüntüleri güzel görüntü olmasını diliyoruz ama maalesef yanımızda zaten bu bir dakika paylaşması düşüyor. Ve ilk yarıda Sapancalı oyuncular ellerinden geleni yaptılar. Ve tabi kapılar da kapalıdır muhtemelen. Dışarı çıkmaları çok da mümkün gözükmüyor. Eğer dışarı çıkacaklarsa kapıların açılması gerekiyor. Ama da bilmiyorum. Sporun başkanı, eski başkanı, Sayın Vedat Bey size, hem Sayın Adem'in bizler bu görüntüyle podyumda bu anlamda bir gecikme yaşadık. 13 dakika ilk uzatmada, tabii bunun en az 3 dakikası kaybolan zaman diye düşünüyorum. Tabii geçerli olan zamanı hakem bize verecek. Bir birlik beraberlik durumu devam ediyor. Recep onun uzun gönder top, göğüs kontrol. Tarık kontrol etmek istiyor. Recep. Şimdi alan Yavuz Tanta. Yavuz Tanta 87'de Erhan Yeşil için.